Güzel olan her günü seninle tekrar tekrar yaşamak. Erimek kiren olmayan zamanlarda durdurmak bir yerde bütün saatleri. Bütün kuralları kırıp parçalamak. Sonra varmak o yerlere. Mevsimlere dur demek. Kar yağarken çiçek açtırmak ağaçlara. Güneşi bir akşam saatine tutup bırakmamak. Sonra doldurmak ay ışığını kadehleri. Delicesini içmek ve unutabilmek her şey yansızın. Sevmek senin en yücesiyle sevgilerin. Birlikte geçmiş, gelecek bütün çağları aşmak. Güzel olan sevmek seni tanrılar gibi. Seninle tanrılaşmak. Bir gün bu sene dur diyeceğim, göreceksin. Ne bu şehir kalacak, ne bu duygusu sürü. Korkunç kalabalık Her vapur seni getirecek bana Bütün istasyonlarda seni bekleyeceğim Kapılar sana açılacak Senin için söylenecek şarkılar Şiirler senin için yazılacak Her öde bir resmin Her meydanda bir heykelin olacak Ve sen kimi gün bir rüzgar gibi Kimi gün denizler gibi Bulutlar gibi Kopup ötelerden ötelerden yalnız bana geleceksin. Bir gün bu akan dur diyeceğim, göreceksin. Ben eskimeyen tek güzelliği sende gördüm. Sende buldum erişilmez asal aldım. Ben ona korkulardan, yalanlardan. Duyguların en önmezini sende duydum. Susuzluğum dudaklarında dindi. Yalnızlığın ellerinde. Çoğu gün unuttum açlığını. Sende doydum. İlk defa seninle bütünlendim anlıyor musun? Anladım yaşadığımı her nefes alıştım. Seninle geçtim bütün zamanlardan Seninle var oldum Eridim seninle bir sonsuz çalkalışta işte. Boynunda bir yer vardır ben bilirim Ne zaman oradan öpsem değişir gözlerinin rengi Yanar dudaklarım, terler avuçlarım Dökülür kapkara aydınlık gibi Omuzlarına saçlarım gitgide artar kalbinin vuruşları. Bir musiki halinde dünyamı doldurur. Ansızın bütün sesler kesilir. Zaman durur. Bir baş dönmesi başlar o en yükseklerde. Her gün seninle yeniden var oluruz. Eriyip kaybolduğumuz yerde. Sesini duymadığım gün yaşanmış değil. Açan çiçek değil. Öten kuş değil. Yüzünü görmediğim gün İçinde yıldızlar sönük. Güneşler güneş değil. Seni sevmediğim gün, seni anmadığım gün olacak iş değil. Her günüm seninle geçsin. O güneşe en yakın. Kimsenin varamayacağı bir dağ başında. Uçsuz bucaksız uzak denizlerde. İnsan ayağı değmemiş ormanlarda. Uzaklarda. En uzaklarda. O gemilerin uğramadığı limanlarda. Işığım ol, halın yazım ol benim, vatanım ol, evim ol, yeter ki ömür boyu benim ol, her günüm seninle geçsin.